Yaşam yolu rakamı altı olanları bu yıl neler bekliyor? iki bin yirmi beş dokuz yılı ile altının buluşması ne anlama gelir? altı tutmak, dokuz ise bırakmak demektir. Yani bu yıl bir şeyleri elinde tutmaya çalışırken aslında bırakman gerekenlerle yüzleşeceksin. bir. İlişkilerde derin temizlik. Bu yıl özellikle aşk hayatında ve aile ilişkilerinde yeniden yapılandırma dönemi başlıyor. Toksik ilişkiler kopar, yıllarca içinde tuttuğun duygular patlar, kırgınlıklar dile gelir. Ben her şeyi idare ederim düşüncesi seni yorar. Artık kendi duygularını öne koymak zorundasın. Sevgi tanımın değişiyor. Vermek, sevmek midir? Bu yıl sorunun cevabını bulacaksın. Çünkü bazı insanlar seni sadece verdiğin sürece sevdiler. Ama senin asıl sınavın sevmeden de verebilir mi, vermeden de sevebilir mi? Sanatsal ve estetik alanlarda açılım. İçindeki estetik zeka bu yıl çok daha fazla öne çıkacak. Sanatla, müzikle, dekorasyonla, yazıyla ilgilenmek seni hem şifalandırır hem de ruhsal olarak büyütür. Ruhsal olarak yalnız ama derin. Kendini zaman zaman yalnız hissedebilirsin ama bu yalnızlık sana boşluk değil, kendinle doluluk getirir. Meditasyon, dua, içsel şifa yöntemleri seninle daha derin bağ kurar. Bu yıl günlük tutmak, iç sesini keşfetmek için çok etkili olur. iki bin yirmi beşte Yaşam Yolu altı için tavsiyeler. Her yardım gerçekten yardım mı sorgula. Kendine en az başkaları kadar özen göster. Hayır demeyi öğren. İçini rahatlatan şeylere zaman ayır. Sanat, doğa, dua. Bırakmakla ilgili korkuların varsa onları yaz ve yak. Şefkati önce kendine yönelt.